Merhabalar, ben Hasan. Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Bu videomda sizlere elektrik mühendisliği projesi kapsamında A B B Controller Plus'ı kullanarak Ladder Diagram'da yazdığım bir diğer örneği anlatacağım. Örnekte bir motoru periyodik olarak çalıştıracağız. Start butonuna basıldığında bir sistem değişkeni çıkış verecek. Sistem ile beraber motor periyodik olarak çalışacak. Motor otuz saniye çalışıp yirmi saniye duracak şekilde çalışacaktır. Bu periyodik çalışma stop butonuna, butonuna basılmasıyla duracaktır. Gerekli programı merdiven dilinde çiziniz. Programı ben çizdim, bağlanıyorum ve ardından run edip sistemi çalıştırıyorum. Sorumuzu tekrar getirelim buraya. Ee, sistem ile e, start butonunu mühürlememi istiyor. Ardından periyodik olarak çalıştıracağız. Tamam. Start butonuna bastığım anda çalışma süremin devreye girmesini göreceğiz. Sistemin kendini mühürlediğini göreceğim ve motorun çalıştığını göreceğim. Süreler için oynamalar yaptım. Oraları artık atlayarak izlersiniz. Start'a basıyorum. Sistem değişkenim çıkışa verecek. Ardından motor çıkış verecek. otuz saniye sürecek bu çalışma süresi. Daha sonra sistem mührünü kapatmayacak. Ama durma süresi devreye girecek. Sadece motor devreden çıkacak. Ve motor içerideyken start butonuna bassam bile tekrar motor devreye girmeyecek. Durma süresi devredeyken. Bunu gözlemleyip videoyu sonlandıracağım. Çalışma sürem bitti. Durma sürem devreye girecek. Motor kendini kapatacak dediğimiz gibi. Start'a bastığım anda sistemde değişiklik olmayacak. Ama motor da devreye girmeyecek. Çünkü durma sürem ilerliyor dedik. Spamlıyorum hatta. Hatta buradan da izleyebiliriz. Start butonuna bastım ama motor devreye girmedi. Stop butonuna basmam ile birlikte sistem ve sistem devreden çıkacak. Dolayısıyla çalışma sürem de kendini kapatacak. Onu da gösterip videoyu sonlandırıyorum. Teşekkürler izlediğiniz için.